Değerli dostlar, Arif Donduran ile Yarı Değerli Taşlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır YouTube'dan, Instagram'dan e, yorumlar ve mesajlar alıyorum. Gerek WhatsApp hattından bizi tanıyan tanımayan tüm dostlarımız e, kuvars taşların fiyatı konusunda bir video çekmem yönünde bana hep mesajlar atmıştınız. Bugün ben de hazır evdeyken böyle güzel bir video çekelim. Elimdeki taşların değerlerini sizlere e, kendi aklımdan geçen fiyatlarla yardımcı olmaya çalışayım istiyorum. Ama bu fiyatlar arkadaşlar, bu videonun çekildiği tarihe bakın. Ee, yani bu yıl için geçerli veya üç beş ay için geçerli olan şeyler. Sonuçta biliyorsunuz e, sürekli benzin fiyatları, mazot fiyatları artıyor. Hiçbir şey durduğu yerde durmuyor arkadaşlar. Yani iki sene sonra kanalımıza abone olmuş, yeni gelmiş bir kullanıcı e, bizlere bu videoyu izleyip de bugün bu taşın fiyatı böyleydi, şimdi neden böyle demesin. Yani video tarihine bakarak iki yıl sonra gelecek olan arkadaşlar için söylüyorum. E, taşları sizler de ona göre değerlendirebilirsiniz. Ben zaten birçok arkadaşa yardımcı oluyorum. E, Facebook üzerinden binlerce kişi yazıyor. Buldukları taşları değerlendirmemiz açısından bana gönderiyorlar. Messenger'dan ben kendilerine taşların ne olduğunu, ne kadar edeceğini, kime satabileceği konusunda herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün de yine dediğim gibi sizlerden gelen yorumları dikkate alıyorum. Kim ne yazarsa yazsın, herkesin yorumunu dikkate alarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkamda rafta görmüş olduğunuz taşlar benim kendime ait olan taşlar. Yani bir gün kesime başlayacağımı zaten düşünüyordum. Uzun bir süre sonra kesim yapmayı planlıyordum. Ee, geçenki videomda da söyledim. Ben artık yavaş yavaş makinalarımı kurarak e, bundan sonra güzel e, taşlar kesip, hatta ilk kestiğimiz taşlardan kolyeler yapıp sizlere çekiliş usulüyle e, hediye olarak göndermek istiyorum. Benim YouTube'da çok sıkı takipçilerim var. Hepsini zaten ezbere biliyorum isimlerini. Bu dostlarımızdan başlayarak diğer abonelerimize e, yavaş yavaş böyle haftada bir, on beş günde bir çekilişler yaparak sizlere güzel yapılmış orijinal kolyeler göndermek istiyorum. Orijinal derken arkadaşlar, almış olduğunuz e, kolyelerin birçoğu, yani dışarıdan almış olduğunuz normal, işte gittiniz İzmir Kemeraltı Çarşısı'ndan bir tane kolye aldınız. Bu geçtiğimiz yıl bizim başımıza geldi. Bir arkadaşımızın e, eşi almış. Ben cihazla ölçümünü yaptığımda taşın orijinal kuvars taşı ya da işte tanzanit taşı olmadığını öğrendik. Benim cihazım da var. Cihazla kontrol ettiğimizde taşın e, laboratuvar ortamında üretilmiş sentetik taş olduğunu gördük arkadaşlar. Bu nedenle bu taşları doğadan ben kendim topluyorum. Kendi toplamış olduğum E, sentetik olmayan gerçek kuvars taşlarını işleyerek e, takıya dönüştüreceğim. Kuvarslar hakkında bilmediğiniz o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Eğer ki araştırırsanız kuvarsın gücü belki dünyada e, tek taş yani kuvars güç konusunda, enerji konusunda bunları araştırmanız lazım. Benim birçok kitabım var, birçok kaynağım var bu taşlarla ilgili. Bu nedenle bugün kuvarsların enerjisi yönünde değil, e, bugün fiyatı yönünde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bir adet şöyle hassas terazim var. Yani az önce göstermiş olduğum gibi şöyle küçücük taşı benden işte otuz T L'ye kırk T L'ye almaya çalışanlar var. Ben bunları ayırıyorum, satmıyorum. Şu masamın üzerinde en az üç yüz dört yüz tane bu şekilde uç var. İki kutu da ayrı var dolabımda. Ben bu taşları hiçbir zaman satmak istemiyorum. Taşların taban kısımlarını işleyip, granatörle delip, kolye haline getirdikten sonra orijinal, hiç başka bir işlem görmemiş kuvars kristaliyle yapılmış kolyeler size çok büyük enerji sağlayacaktır. Bu nedenle bu taşları hiçbir zaman satmak istemedim. Şöyle baktığınızda küçücük bir taştır. İnsanlar bunu yirmi lira otuz liraya almaya çalışıyor. Ama benden aldıkları yirmi liralık otuz liralık bu taşı işleyip üzerini düzeltip kolye haline getirdikten sonra ise en az beş yüz T L'ye satıyorlar. İşte Arif Donduran da bu küçük taşları bu yüzden bugüne kadar satmadı. Biriktirdim. Çoğu arkadaşımıza hediye ettim. Hediye olarak gönderirim ama bir taşın fiyatından aşağıya almaya kalktıkları zaman taşı satmıyoruz. Şimdi ben elimde bulunan taşlardan e, işlemek için ayırdığım ve kendime kodladığım taşlardan fiyatlarını konusunda sizlere yardımcı olacağım. Terazimize koyacağız. Bir taşımız ne kadar geliyor? Önce gramajına bakacağız. Sonra gramajından sonra taşın içindeki şeffaflığa bakacağız arkadaşlar. Ne kadar şeffaf, ne kadar pürüzsüz. Sonrasında fiyatına geçeceğiz. Koleksiyon için olan taşın fiyatı farklıdır. Kesim için olan taşın fiyatı farklıdır. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu taşımız bir kalsit taşı. Kalsit taşını bu şekilde alıp rafınıza koyup, bunun da enerjisi yüksek bir taştır. Bu taşı rafınıza koyup e, koleksiyon amaçlı kullanacaksanız eğer, yani şu an üç yüz T L'ye veririm bu taşı. Ama şu taşı alıp işleyecekseniz eğer, şu taşı alıp işleyecekseniz bunun fiyatı daha farklı. Neden? İçinde nokta hata yok. Pırıl pırıl tertemiz bir taş. Oysa ki bu taş işlenemez. Kalsiti işleyemezsin hiçbir şekilde, parçalanır. Evet, şimdi videomuza geçelim.
Fiyatlara bakalım, taşlara bakalım. Umarım sizlere yardımcı olabilecek bir video olur arkadaşlar. Ben düzeni kurayım, taşlarımı ayarlayayım. Sonra gramaj, e, gem kalitesi ve fiyat bilgisi. Evet değerli dostlar, geldik taşlarımızın gramajı, fiyatı ve gem kalitesi hakkında konuşmaya. Önce şöyle terazimizi açalım. Nereden başlayalım arkadaşlar? Şu taşımızdan başlayalım. Bu taşımız bir asa kuvars taşıdır arkadaşlar. Dumanlı asa kuvars taşı. Asa kuvarsı araştırdığınızda günümüzde sadece Avrupa'da çıkan çift uçlu taşlardan bir tanesidir. Bu taşı normalde Türkiye'de bulmaya kalktığınızda bu şekilde orijinali yoktur. Varsa da çok nadir, benim gibi bulanlar da vardır. Şimdi önce bu taşımızın gramajına bakalım. Taşımız yaklaşık yüz doksan yedi gram geldi. Bu taşın yüz doksan yedi gram gelmesinin haricinde içinde nokta hata yok arkadaşlar. Bu taşı alıp işlemek isteyen kişiler bu taştan yaklaşık on tane kolye çıkaracaktır. Ve her birini kuvars taşından yapılmış kolyelerin tanesi beş yüz T L'den dört yüz T L'den gitmektedir günümüz fiyatlarında. Yani bu taştan yaklaşık iki bin üç bin lira gibi bir ya da dört bin lira gibi bir para kazanmaktadır. Ben ise bu taşı asa kuvars olarak satmak istiyorum. Kesim için almak isteyen hiç kimseye bu taşı göstermem. Satılıkta demem. Asa kuvars ee, çok fazla enerjiye sahip ve çok farklı tedavilerde kullanılan taşlardan bir tanesi ya da koleksiyon amaçlı. Koleksiyon amaçlı almak isteyen kişi bu taş bende şu an bin beş yüz T L değerinde. Günümüz fiyatlarında bin beş yüz T L değerinde. Evet, bir diğer taşımız şeffaf kristal kuvars. Bu da aynı şekilde içinde nokta hata bulunmayan kesime uygun bir taş arkadaşlar. Bu taşımız da yüz yirmi sekiz gram gelmekte. Bununla birlikte bu taşımız dediğim gibi kesime uygun bir taştır. Ancak e, kesim yapan arkadaşlar bu taşın değerini zaten biliyor. Koleksiyon amaçlı almak isteyenler bu taşı benden yani e, bilmiyorum benim çekeceğim fiyatı do-, fiyattan dolayı almak istemezler. Bu taşın değeri de benim gözümde bin beş yüz T L arkadaşlar. Çünkü neden? Bu taşı aldığınızda e, bu taş pırlanta kesimi yapılması lazım. Faset kesimi yapılması lazım. Bundan da yüzlerce faset kesim çıkabilir diye düşünüyorum. Yani en az yüz tane faset kesim çıkacak. Bir tane faset kesim yapılmış taşım var. Onu da size göstereceğim. Onun akabinde yine şu şekilde önce taşı gösterip sonra gramajına bakalım.
Şöyle yapalım. Sağ elimde görmüş olduğunuz taş dumanlıkuvars taşı. Sol elimde görmüş olduğunuz taş ise moryum kuvars taşı arkadaşlar. Moryum kuvars taşı, taşından yapılmış yüzük, küpe, kolye e, bir hanımefendi de çok şık duracağını düşünüyorum. Bunu taş işine başladığım günden beri hep hayalimdi. Kendim faset kesim işi yapmayacağım, kaboşon kesim yapacağım. Ama bu taşlardan da faset kesim yaptıracağım arkadaşlar. Şimdi bu kaliteli taşımızın gramına bakıyoruz arkadaşlar. elli yedi gram geliyor. Ancak bundan da iki çift, üç çift e, küpe, yüzük ve kolye tam takım olmak kaydıyla iki takım çıkacağını düşünüyorum. Bu şekilde zaten e, kesimi yapılmış. Bilmiyorum, hani tahmini fiyat vereceğim size şimdi. Kuvarsın şu taşı benden almaya kalkarsanız beş yüz T L. Ama bu taşı beş yüz T L'ye alıp işledikten sonra bir e, taş işleyen arkadaşımız faset kesim yaptıktan sonra bu taştan kazanacağı para en az beş bin T L diye düşünüyorum. Bazı taşlar vardır arkadaşlar. Kesseniz de bir işe yaramaz. Bu taşlar da o taşlardan bir tanesi. İçindeki farklı oluşumlardan dolayı benim çok hoşuma giden, şuraya da dikkat ederseniz içindeki oluşumlardan dolayı benim çok hoşuma giden, e, aslında satmak bile istemediğim, rafımda durması, rafımı süslemesi, koleksiyon olarak kalması benim için yeterli. Diyelim ki bu taşı satmak istiyoruz. Gramajına bakmaksızın bu taşa fiyat vermem lazım. Çünkü her taşı gramıyla ölçemezsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Gramıyla ölçeceğimiz bir tane taş var şimdi. Bu işin, bu taşın içindeki özel oluşumlardan dolayı, görselliğinden dolayı bu taş benim gözümde bin T L civarı arkadaşlar. Sizler de fiyatlarınızı kendiniz verebilirsiniz. Gittiğiniz yola bakacaksınız, ne kadar uzun yol gidiyorsunuz, ne kadar arazi dolaşıyorsunuz, bulduğunuz taş ne kadar değerli, yani içinin şeffaflığı ne kadar, e, kesime uygun mu, koleksiyona mı uygun. Bu taş Milas bölgesinden değerli Mustafa abimin babasının on beş yıl önce çıkarmış olduğu bir taştır. yedi yüz elli sekiz gram gelmekte. Bu taşın öncelikle e, maddi değil manevi bir değeri var benim için. Milas'tan Mustafa abimin hediyesi olduğu için. E, sonrasında bu taş yedi yüz elli sekiz gram gelen bir Morion kuvars taşı. Bu taşı ben YouTube'daki Shorts videolarımın arasında görebilirsiniz. Birçok arkadaşımız bu taşı obsidyen diye tartışmışlar orada. Biri yazıyor obsidyen, biri diyor işte değil gibi. Arkadaşlar bu taş kuvars taşı. Morion kuvars taşı. Hiçbir şekilde işlem görmemiş orijinal Morion kuvars taşı. yedi yüz elli sekiz gram, yani bir kiloya yakın.
Bu taşı alan, kesime, kesim için alan bir arkadaşımız bundan en az yüz tane takı çıkaracaktır. Bu taşın bendeki değeri iki buçuk T L'dir, iki bin beş yüz T L'dir. Ama benden iki bin beş yüz T L'ye aldıkları bu taştan en az yirmi beş bin lira para kazanacağını düşünüyorum. Sizler de kalitesi yüksek olan taşların fiyatlarını nasıl vereceğinizi, kalitesiz taşların fiyatlarını nasıl vereceğinizi kendiniz belirlemeniz lazım. Yine gelelim küçücük taşlardan bir tanesi. Çekmedik ama. Evet, otuz üç gram geliyor. Şu taşın içinde de hiçbir şekilde nokta hata göremezsiniz. Bu taş tamamıyla kesime uygun, gem kalitesi yüksek dumanlıkuvars taşlarından bir tanesi arkadaşlar. Bu taşı aslında hani rafa koysam bir işe yaramaz. Kesersen de yazık olacak tarzında bir taş arkadaşlar. Bunlar da koleksiyonluk, gramına göre. Bu da Morion kuvars arkadaşlar. Gramına göre bir fiyat vererek yüz on dört yüz on beş gram gelen bir taşımız üç yüz elli T L dört yüz T L civarında. Elinizde böyle taşınız varsa tek uçlu bitişik bir kuvars taşımız. Yine bu taşımız da Morion kuvars arkadaşlar. Ee, küçük fenerlerle iç, içine baktığınızda bu taşın da içinde nokta hata yok. Bu taşımızın gramaj değeri yüz yirmi iki gram gelmekte. Fiyat ise bin T L arkadaşlar. Nedeni ise bu taşı sattığınızda aynısından bulabilir misiniz bilmiyorum. Elimde, e, çok ayrı bir taş daha var. Şimdi size onu göstereceğim. Şu şekilde öncelikle içindeki mistiğe bakın arkadaşlar. Her yeri mistik dolu. Titanyumun yoğunluğundan ileriye gelen bu mistik kuvars taşımızın önce gramajına sonra fiyatına vereceğim. Neden fiyat yüksek onu da söyleyeceğim. iki yüz yetmiş dört gram gelen bu güzel kuvars taşımızın, mistik kuvars taşımızın eşi ve benzerini bugüne kadar bulamadım arkadaşlar. Bu tek bir taş elimde. Fiyatı ise dört bin T L arkadaşlar. Dahasını da bulamazsınız. Yani sizler de doğaya çıktığınızda bu şekilde içi mistik dolu ama bu kadar yoğun olacak arkadaşlar. Bunu dışarıda güneş ışığınızda baktı, güneş ışığında baktığınızda ise insan gözlerini bu taşın üzerinden alamıyor. Bu nedenle bu mistik dolu kuvars taşımızın bugünkü fiyatı dört bin T L arkadaşlar.
Yine aynı şekilde iki bin yirmi yılının ilk damarı olabilirdi ya da iki bin yirmi bir yılının, tam hatırlamıyorum. Bu taş da oradan çıkmıştı. Kendime kodladığım bir taş. İçinde nokta hata olmayan, kesime uygun, çok büyük, çok güzel bir taş. Önce gramajına bakalım. iki yüz seksen beş gram gelmekte. Kesim için alanlar, bugün kesim için istiyorum diyenlere de satmıyorum. Normal bir şekilde isteyene de bu taşı satmıyorum. Bu taşı kendime kodladım. Herhangi bir el, ayak, baş ağrısı gibi, e, sıkıntılarım olduğunda bu taşı on dakika, on beş dakika gibi ağrı yapan yerlerime masaj yaparak inanın ilaç içmiş gibi, e, ağrılarımın geçtiğini görüyorum. Bu nedenle bu taşı hiçbir zaman satmak istemiyorum. Yine şöyle gem kalitesi yüksek taşlardan. Dediğim gibi elimde bulunan şu anki taşlar gem kalitesi yüksek taşlar. YouTube'da videolarımı izleyip satılık kuvars var mı diye çok mesaj alıyorum bu aralar. Araziye gidemediğimden dolayı da, e, kimseye cevap veremiyorum. Çünkü elimde taş yok. Bu taşları da satmak istemiyorum arkadaşlar. altmış gram gelen bu taşımız da koleksiyonumuza ait güzel taşlardan bir tanesi. Eğer satmak isteseydim bugünkü fiyatı bin T L arkadaşlar. Bu taşımız da aynı şekilde. Yani kiloyla satmıyoruz aslında arkadaşlar taşlarımızı. Taşlar kiloyla satılmıyor. En önemlisi içinin gem kalitesi. Bu şekilde uçları kırıksız olması. Yani şu an bu taşı benden almak isteseniz önce kaç gram olduğuna bakayım. Evet, yirmi dokuz otuz gram gelen bir taşımız. Ama yine tabi parmak büyüklüğüne yakın bir taş. Ee, bu taşın fiyatı beş yüz T L arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, taşlarımızı da bu şekilde değerlendiriyoruz. Yani büyüklüğüne bakıp işlenemeyecek taşları, e, işlenebilir kalitede diye satmıyoruz. Küçücük taş ama işlenebilir kalitede, fiyatı yüksek. Kocaman taşımız var mesela. İçleri komple çatlak dolmuş, işlenemeyen bir kalitede. Bu taşlarda, e, atıyorum rafta koleksiyon amaçlı kullanabilirsiniz. Bu nedenle bunun fiyatı düşük oluyor. Ben taşları hiçbir şekilde kilo bazında satmıyorum. Sadece müşteri alacak olduğu taşın ne kadar, hani ne kaç gram geldiğini görsün diyerekten fotoğrafını çeker, atarım alıcıya. O şekildedir. Sizler de bulmuş olduğunuz taşları, şimdi şuradaki taşları ben toplasam tamamı iki kilo gelir. E, bugün günümüzde şartlarında e, iki kilo kuvars taşı almaya kalktıkları zaman bazı kurnazlar var. Kilosu elli T L'den taş istiyorlar. Yani şuradaki taşı iki yüz T L verip yüz T L verip sizden alıp gidecekler. Bu nedenle sizler de taşlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Buldunuz. üç kilo geliyor. Kilosu şu kadar diyene taş vermeyin arkadaşlar. Umarım video sizlere aydınlatıcı olmuştur. İşinize yarar bir video olur. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.